Evet, anksiyete ve panik atak. Evet. Bir düşün bakalım. Kendinde burada sorgulamalar yap bakalım. Sakin kalamamanın nedenleri ne? Heyecanlı yapın mı var? Heyecanlanıyor musun? Bir sınava girerken veya işte konuşma yaparken, biriyle konuşurken yanlış yapacaksın diye heyecan mı duyuyorsun? Bir bunları sorgula bakalım. Anksiyetin mi var? Panik atak olmamın sebebi ne diye sorgula, tamam mı? Sorguladıktan sonra lütfen bu dört cümleyi hoponopo olarak yapmaya devam et, tamam mı? 21 gün yap ama. Kendindeki değişmeleri inan ki sen de görüp ve hissedeceksin. %100 tek sorumlusu benim. %100 tek sorumlusu benim. Kabul ediyorum. Evet, sorumlu olduğum için kabul ediyorum diyeceksin. Bunun kaynağı her ne ise ona sesleniyorum. Kaynağa seslen. Olur mu? Burada kaynağa seslen. Ondan sonra seni seviyorum de. Özür dilerim de. Lütfen beni affet de. Teşekkür ederim de. Kaynak her ne olursa olsun. Tamam mı? Bu dört cümleyi hoponopo olarak söyle. 21 gün bunu uygula. Anksiyetenden kurtul. Panik atağından kurtul. Ama sorgulama vardı ilk başta, tamam mı? Sorgulamalarını da unutma lütfen. Okey?